Merhaba arkadaşlar. Yaptığım sundurmanın aşamalarını size göstermek istedim. Elimizde 3 metre ağaçlarımız vardı. 3 metre ağaçlar yetmedi. Evdekiler biraz daha geniş olsun dediler. Biz de bu şekilde ağaçlara ek yaptık. Ek yaptıktan sonra sağlam olsun dedik. Bu şekilde destekler yaptık. Bel vermemesi için, yoksa ortalardan bel verebilirdi kışın. Ama şimdi bel vermesini bu şekilde önledik yaptığımız desteklerle. Bunların altını duvara çaktık. Sonra da çimentoya gömdük. Ek tahtayla vidaladık. Daha sonra duvara çaktık ve çimentoyla gömdük. Daha sonra buralara da üçgenler yaptık. Biraz daha boşta alanı daraltmak için üçgenler yaptık bu şekilde. Yani 4 metre alanımız 2,5 metre. 2,5 metre oldu. Bu da ağaçların bel vermesini önlemiş oldu. Şimdi duvarları yapacağız. Altının şapı var, altının taş döşemesi var. Daha sonra boyayıp bitireceğiz inşallah. Üstünü de membranla kapattık. Daha sonra şıngıl döşedik üstüne.